Arel'le Karan parka gelmişler. Şu çocuklara bir iyilik yapacağım. Ama tabii ki böyle kolayına olmaz. Önce bir bulalım bakalım bunlar nerede? Bakalım bakalım nerede ya bunlar? Hmm, neredeler neredeler? Şu tarafa mı gittiler ki? Bakıyorum bakıyorum. Ay evet işte buradalar. Haha, şimdi oyunumuzu kuralım da bunları birazcık koşturalım. Hmm. Evet burası galiba ideal. Dur bakayım nerede benim eşyalarım. Onlara şimdi bu yumurtaları hediye edeceğim. Ama öyle kolay kolay vermem. Bir yarışma yapalım. Tabii yumurtayı bulduklarında da bir sürpriz olacak. Hadi başlasın bakalım eğlence. Evet şimdi bu yumurtaları şu ağacın arkasına bir yere koyalım. Evet evet burası iyi. Şöyle atayım. Heh. Öbür yumurtam nerede ya? Dur onu da bulayım. Heh. Evet. Bunları buraya koyduk. Bunları öyle kolayına verecek halimiz yok. Bunların etrafına böcekler dolansın. Hmm, şu böcekleri de iyi, iğrenç. Şu böcekleri de şöyle koyalım. Öyle alması kolay değil tabii ki oyuncakları. Şu sinek de şurada dursun. İyi, bu ne ya? Akrep mi bu? Hı, bu kadar yeter. Şimdi ikinci aşama. Evet. Evet bir de buraya böyle bir çikolatadan yol yapalım da bulsunlar nasıl geleceklerini şapşallar. Hı. Evet şöyle güzel oldu böyle. Hı. Bunları takip ederek gelirler artık şapşikler. Hadi başlayalım. Gidip onlara bir telefon açalım.
Aa, telefon sesi geliyor ben. Benden mi geliyor? Mustafa senin telefonun çalıyor. Ver bakayım bir. Aa, telefon çalıyor. Dur bir. Alo. Pinokyo efendim. Bize bir sürpriz mi yaptın? Ne sürprizi yaptın? Bir oyun mu? Parkuru tamamlayıp sonrasında ödüle mi gideceğiz? Tamam. Nereden başlayacağız peki? Mantarlardan. Mantarlardan başlayarak parktaki her şeyi kullanacağız, öyle mi? Tamam.
Bakayım.
Teşekkür ederiz. Bay bay. Aa, çocuklar, Pinokyo bize sürpriz hazırlamış. Ama diyor ki işte sürprizin için sürprizi söyler mi Mıstık ne olduğunu ya? Diyor ki mantarlardan başlayın diyor. Parkuru tamamlayın diyor.
Tamam gel Arel mantarlara.
Hadi gel Arel. Bu parkurları tamamlayınca olacakmış. Dur Arel'e ben yardım edeyim. Karan'a da sen yardım et.
Gel babacığım.
Sırayla.
Gel önce abi. Arkasından
Sırayla olacak anneciğim, dikkat et tamam mı? Ay ne kadar da zor görev vermiş ya. Biz nasıl bitirelim bu parktaki her şeyi?
Sakin yavaş. Sarı, mavi, kırmızı, mavi.
Gel. Hmm, ay şöyle yapalım. Evet. Ay dikkat, ay düşmememiz lazım.
Uh-oh.
Atla bakalım karşı. Evet. Arel ilkini tamamladı. Karan da tamamladı. Sıradaki. Ay çok dikkat et Arel. Çok dikkat et. Ay çok korkuyorum, dikkatli.
Ben
Dikkatli bas anneciğim. Ay, ay düşmemen lazım. Düşmemen lazım. Kalk çabuk. Düşme düşme. Düşme, çok zor şartlarda tutuyorum. Çabuk tamamla görevi. Evet. Ay oldu. Evet, sıradaki görevimiz.
Şimdi sen tutun Karan, bekle. Gel Arel. Gel. Hadi.
Evet. Gel Karan, beni de tut anneciğim. Düşmememiz lazım. Tamamlamamız lazım bu parkuru. Yana yana anneciğim, yana yana. Heh. Yandan yandan tamamlıyoruz. Evet, devam edin. Önce Arel bitirecek. Sonra da Karan. Hadi devam et. Hadi hızlı hızlı. Belki süresi falan vardır. Çabuk olun, sürprize ulaşmamız lazım. Bu niye bize durup dururken sürpriz yaptı ki? Dur. Dur bekle Karan. Ay, ay düşmemen lazım. Ay anneciğim bekle. Bekle.
Yapalım. <laughs>
Gel bakalım. Aa, bu bizim için uygun değil. Bunu yapamayız.
Yaparız yaparız.
Tabii bir sonraki parkura geçelim.
Gel şimdi yapalım. Dur.
Ama Pinokyo da birazcık anlayışlı olsun canım. Hızlandırılmış bir geçiş oldu bu birazcık. Dur anneciğim. Geldim. Evet, burası çok zorlu ya. Hadi bakalım. Ay dikkat edin. Çok dikkatli geçmemiz lazım anneciğim. Ay. İyi ki altına timsah falan yok ya. Ha? <laughs> Kolay. Düşmemen lazım. Bas bas anneciğim, bas. Bas anneciğim. Evet, devam ediyoruz. Evet, çok dikkat etmemiz lazım Arel. Hah, hoppala. Arel de tamamladı, Karan da. E, burayı nasıl yapacağız şimdi?
Yukarıdan yukarıdan.
Orası da zor. Ha, yukarıdanmış bu. Ben de bu ne demek onu anlamamıştım ya.
Bir sonraki.
Evet. Hadi gelin. Şimdi kaydıraklardan kayacağız ve bize yeni ipucu verecek. Gelin. Hadi gelin, son kaydırağa biniyoruz. Bu kaydıraktan. Arel ve Karan iki tane ya, bundan binmeniz lazım. Ver bana şeyi. Kovanı. Evet. Arel gel hadi. İkiniz yan yana çıkın hemen.
Yan yana.
Heh.
iki, üç deyince. Bir, iki, üç.
Hadi kayıyoruz. Huu. Evet. Nerede peki bu Pinokyo? Bir dakika bakalım, bir dakika, Pinokyo nerede? Pinokyo neredesin? Asıl siz neredesiniz ya? Ya biz buradayız işte. Hani neredesiniz? Bulamıyorum. İşte bu tünelin içinde. Ha, gördüm sizi. Biz görevleri tamamladık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi şu park kısmına geçin bakalım. Orada sizi çikolatadan yol bekliyor. Çikolatadan yol mu?
Evet, hadi bulun o yolu. O yol sizi sürprize götürecek. Tamam. Park dediği yer burası galiba anneciğim. Evet evet burası. Çıkın bakalım buradan. Çikolatadan yol bulacakmışız anneciğim.
Ah topla hadi.
Buna toplarsın artık bu.
Hadi arkamda.
Aa işte burada. Bakın çikolata. Çikolataları toplayarak gideceğiz. Toplayın çikolataları. Evet toplayın. Kovaya koy Karan, getir. Bak burada kova var. Koy kovaya. Koy. Kovaya koy. Burada böcekler var.
Uh-oh.
Mustafa bir sopa mopa bir şey yok mu ya?
Gerek yok sopaya.
Dur dur. Ay işte sürprizlerimiz burada. Bir de böcek koymuş. Böyle sürpriz mi olur ya?
Koyun onları kovanıza. Ben böcekleri hallediyorum.
Hadi. Hadi gelin gidelim.
Demek buldunuz sürprizimi. Sevdiniz mi çocuklar? Evet, evet teşekkür ederiz Pinokyo. Hadi size iyi eğlenceler. Ben gidiyorum artık. Siz oynamaya devam edin.
Tamam tamam dur, biz ne çıkmış ona bakacağız bir.
Tamam siz bakın hadi bay bay.
Tamam hadi bay.
Karan, Arel hadi gelin.
Anneciğim ne çıktı acaba? Gelin hemen oturup bakalım. Hadi açalım bakalım ne çıkmış yumurtalarımızdan.
Hadi bakalım.
Evet bunu siz açamazsınız. Bunu babanızın açması lazım.
Bakalım.
Dur anneciğim vurma Karan. O öyle açılmaz aşkım. Gerçek yumurta mı da vurarak açıyorsun? Hadi bakalım çikolataları sonra yeriz. Çikolatalarımız nerede? Onları bunun içerisine koy anneciğim de erimez. Tamam böyle koyalım hadi.
Nerede acaba? Nerede? O da beni.
Evet o da senin. Aç bakalım ne çıktı. Bakayım ne çıktı Arel.
Al bakalım.
Ay zaten sen bundan iste. Bu ne? Bu bir stres çarkı galiba. Oyun hamuru çıkmış.
Yani, yani ama evde ısıtayız.
Şeker, sakız, şablon. Evet ve dövme çıkmış. Sizden ne çıktı?
Bakalım ne çıkmış.
Yeni elma
Şeker çıktı bir tane elmalı.
Bakayım siz. Aa, ay Arel dikkat et oğlum.
Karan. Bu ne? Dövme çıkmış.
Dövme çıkmış.
Aha, unicorn.
benim şeyim var. Benim
Bir unicorn daha.
Aa, iki tane unicorn çıkmış çocuklar.
bu bana bu bana
Hamur. Kalıp taso.
Evet.
Taso da çıktı.
Ay çok güzelmiş. Neyse biz şimdi şekerlerimizi yiyip dövmelerimizi yapıştıralım o zaman. Arkadaşlarımıza veda edelim mi anneciğim? Değil mi anneciğim?
Bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ne yapıyorsunuz burada? Piknik mi yapıyorsunuz çocuklar?
Evet.
Oo, kimler bizimle? Bakalım bir yoklama. Sonic buradaymış. Aa, Tweety var.
Bizi de var.
Kukuli, panda, tavşan, unicorn ve kuzu da bizimle birlikte. Peki benim size bir sürprizim var çocuklar. Biz buraya piknik yapmaya geldik ya. Pikniğimizde ne var? Bakalım.
Abur cubur pikniği yapacağız. Abur cubur pikniği yapacağız çocuklar. Sonic de yesin mi bizimle birlikte Kukuli? Evet. Kim ne seçiyor? Kim ne seçiyor? Aa, Kukuli'ye şey verdi Karan. Yumurta verdi, sürpriz yumurta. Sen ne vereceksin anneciğim? Sonic'e ne verelim? Sonic ne yiyecek? Ben şeker istiyorum. Sonic şeker istiyormuş. Sonic'e de şeker verelim. Al bakalım Sonic. Aa, Tweety de mi şeker aldı çocuklar? Peki kuzuya ne verelim?
O da burada.
Kuzuya ne verelim? Kuzuya da mı şeker veriyoruz?
Ben kapı.
Karan kuzuya da şeker verdi. Ne verdik?
Baba.
Kuzuya vo vo veriyoruz. Hadi bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Unicorn'un orada yemeği kalmamış. Unicorn'a da süt burger verelim mi? Bir şey söyleyeceğim. Bugün beni birisi aradı, Hulk. Dedi ki pikniğe giderseniz ben de geleceğim ve bütün abur cuburlarınızı yiyeceğim dedi. Geldi mi yoksa? Eyvah! Hulk gelmiş. Hulk gelmiş.
Bütün abur cuburlarınızı yemeye geldim.
Hayır, git buradan. Bizim abur cuburlarımız onlar. Hayır. Hayır, bizim abur cuburlarımız onlar. Yiyemezsin. Anneciğim verme abur cuburlarımızı. Saklasana. Sakla. Hulk git buradan. Git buradan. Çabuk ver. Ver diyorum abur cuburlarımızı.
Hayır gidebilirsin.
Ara bütün abur cuburlarımızı aldı. Getir çabuk abur cuburlarımızı. Bak seni çok fena yaparım. Cadıyı çağırırım. Seni mahveder.
Alamazsınız. Bunların hepsi benim. Bunlar benim dişimin kavuğuna yetmez.
Ya benim çocuklarım ne yiyecek ya?
Ben yiyeceğim.
<laughs> Karan verme.
Ver at verin. Verin bütün abur cuburları bana verin.
Karan. Karan abur cuburlarımız bitiyor. Anneciğim neden veriyorsun?
Vovvo'u da verin bana.
Hayır, hayır ver. Ver diyorum sana.
Size bay bay, ben gidiyorum.
Çocuklar. Ver şunları çabuk buraya getir. Ne yapacağız çocuklar? Polisi arasak mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Bu babamız.
Bak hiç kimsenin önünde yemeği kalmadı. Ne yiyeceğiz şimdi?
Burada yok. Burada yok baba getirdi.
Ama o lollipopu hangisi yiyecek anneciğim? Bizim karnımız acıkmıştı. Şimdi yiyecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Ne yiyeceğiz peki biz şimdi? Tavşanın önünde bir süt burger var. Bir de Joy. Sonic'te de sadece şeker. Evet, bizimkileri görmediği için yiyemedi. Biz bunlarla doyarız ama siz ne yiyeceksiniz? Evet, biz ne yiyeceğiz gerçekten Arel?
Bizim yemeğimiz kalmadı. Ne yiyeceğiz biz? Ben ne yapacağımı buldum. Iron Man'i arayıp Hulk'un bizim abur cuburlarımızı çaldığını söyleyelim ve gelip abur cuburları Hulk'tan kurtarsın, tamam mı? Anlaştık. Ben şimdi hemen arıyorum. Alo Iron Man, Hulk geldi. Biz piknik yaparken bizim bütün abur cuburlarımızı aldı ve gitti. Bize yardım eder misin? Onun elindeki bütün abur cuburları alıp bize getirir misin? Biz çok acıktık ve pikniğimiz yarım kaldı. Tamam, hemen geliyorum.
Alo. Tamam Damla, geliyorum. Çocukların elinden Hulk mu aldı abur cuburları?
Evet, hemen bize yardım et. Aç kaldık. Piknik yaparken kaldık ortada.
Sıkıntı yok.
Bekliyoruz.
Ben şimdi özel güçlerimle Hulk'un elinden bütün abur cuburları kapıp geliyorum.
Bekliyoruz.
Aldım bütün abur cuburları. Şimdi çocuklarla birlikte yiyeceğiz bütün abur cuburları.
Yaşasın. Kurtarmış Iron Man çocuklar bütün abur cuburlarımızı. Biliyor musun Mustafa biraz önce... Biliyor musun Mustafa biraz önce Hulk geldi ve bizim bütün abur cuburlarımızı aldı.
Evet, Iron Man'le konuştuk biz. Iron Man söyledi bana. Çocukların elindeki bütün her şeyi kurtarmış. Ben de onları yedirmeye geldim şimdi.
Evet, neler geldi başımıza. Neyse ki şu anda bütün abur cuburlar bizimle.
Bunu mu istiyorsun?
Evet, ne yiyeceğiz çocuklar?
Yeşil mi?
Arel sen ne yiyorsun?
Bunları boş ver.
Oo, peki Sonic'e ne verdiniz?
Sonic'e lollipop verdik. Sonic lollipop yiyor.
Tavşan da bir şey söylüyor galiba. Ben sürpriz yumurtamı istiyorum.
Tavşana da sürpriz yumurta verelim.
Unicorn da şeker istiyor galiba. Evet evet, şeker verin.
Unicorn'a da lollipop verdik.
Evet, siz bir şey istiyor musunuz Tweety?
Karan, pingui mi açalım sana? Ne açalım?
Bekle.
Tweety.
Al.
Kukuli, siz bir şey istiyor musunuz?
Al bakalım.
Hayır, biz çok korktuk.
Ben diyorum.
Hiçbir şey istemiyoruz şimdi. Tamam, siz birazcık sakinleşip dinlenin. Biz pikniğimize devam edelim o zaman. Biraz sonra siz de yersiniz. Lezzetli mi çocuklar?
Sevdin mi Arel? Bir ondan bir ondan ısırıyorsun. Annem bana bunu yemez demişti, biliyor musun?
Beğendin mi?
Sen en çok hangisini seviyorsun bunların arasında?
İkisini.
İkisini. Pingui ve Coco Star. En çok sevdiği oğlumun abur cuburlar. Karan.
Karan, Karan sen neden hiçbir şey yemiyorsun? Yoksa Hulk'tan korktun mu?
Var.
Vovo mu yemek istiyorsun? Tamam. Hemen baba sana voh vohu açsın.
Annesini.
Ay, piknik yerimiz de ne kadar güzel değil mi çocuklar? Piknik yerimiz ne kadar güzel değil mi çocuklar?
Evet.
Evet, çok eğlenceliymiş. Hep gelelim bundan sonra, tamam mı?
Anne bitiriyor Anne.
Ben de bu pikniğe biraz yöresel bir lezzet olan cırrık tatlısıyla geldim. <laughs>
Arkadaşlar Mustafa bu tatlının adının cırık olduğunu söylüyor. Bence bu tatlı lokma tatlısı. Yorumlara yazar mısınız? Bu tatlının adını siz ne diyebiliyorsunuz?
Cırrık.
Lokma.
Cırrık.
Lokma.
Adı ne Arel bu tatlının? Ha?
<laughs> Lokma.
<laughs> Şu an
Lokma tatlısı.
Sen söyle Karan, adı ne? Cırık.
Lokma tatlısı bu tatlı.
Adı ne Karan? Cırık.
Arel'in ağzı çok dolu. Pikniğimizde en çok yiyen Arel oldu galiba.
Tamam, elindekini ye. Çok acıkmış.
Peki belki Sonic de bir şey yemek istiyordur. Sonic'e sordunuz mu tekrar? Sonic yemiş miydi yoksa? Kim yememişti? Kim yememişti arkadaşlar?
Tweety yememiş.
Aa, Tweety. Tweety sen neden yemiyorsun? Ne yemek istiyorsun?
Cırık yemek istiyorum ben. Cırık verin bana. Ben Kastamonu'nun cırığını seviyorum. Bana cırık verin lütfen.
Peki dene bakalım, sevecek misin?
Nyam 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 nyam.
Bana bu, bana büyük bakar mısın?
Al bakalım.
Hayır. Baba gibi.
Ye bakalım, sevecek misin?
Baba nerede?
Cırık çok güzel değil mi oğlum?
Lezzetli mi oğlum?
Burada.
Karan da voh voh yemek istiyor. Voh vohumuz gofret aslında. Babası yardım eder misin? Kabuğundan yiyemiyor.
Rahat ye. Al bakalım paşacığım.
Ya bu piknik çok eğlenceliymiş ama ben birazcık sıkılmaya başladım. Beni kaydıraktan kaymaya götürür müsünüz? Sonic birazcık bekle, biraz sonra gideceğiz. Orada uyumsuzluk yapma. Bak şu an ne kadar keyifli piknik yapıyoruz. Bana ne ya, ben gidiyorum o zaman, siz burada oturun. Tek başına çocuklar hiçbir yere gidemezler. Yanında biz olmadan gidersen geçen seferki gibi kaybolursun. Hemen otur ve bizimle birlikte eğlenmene bak. Uf ya, of tamam oturuyorum. Uf. Görüyor musun yaramazı? Madem o istiyor ben de gitmek istiyorum o zaman. Bana ne, bana ne? Ya Kukuli senin burnunun morluğu geçmedi daha. Sen daha yeni düşmedin mi? Bizim bizim yanımızdan ayrılmaman gerekiyor.
Yapma, yapma, yapma.
Burada otur. Hadi bir şeyler ye. Sen jelibon yemeyi seversin. Sana jelibon verelim mi? Tamam olur, ver. Hadi yerine geç ve jelibonunu ye. Bak şimdi kuzucuk geldi. Görüyor musunuz çocuklar? Ne oldu kuzucuk? Bu, bu kolunun hali ne? Ne bu? Yaprak gelmiş. Nerelerde gezdin sen? Sıkıldım, dolaştım ve geldim. Biz size ne diyoruz hep? Bizim yanımızda oturmanız gerekiyor. Hep birlikte gideceğiz, hep birlikte döneceğiz. Bizim yanımızdan sakın ayrılma. Sana da süt burger verelim ister misin? Olur. Hadi al bakalım süt burgerini, yerine geç ve ye.
Anne iyi mi?
Bak Arel'i de huylandırdınız, gördün mü? Ne yemek istiyorsun Arel'ciğim?
Ne yemek istiyorsunuz? Panda sen ne istiyorsun? Al bakalım, voh voh ye sen birazcık.
Anne bakar mısın onu?
Al, al. Tamam, voh vohunu al ve kenarda bekle. Ne istiyorsun Arel? Ben sana yardım edeyim.
Elini bitir. Onu bitir, öyle açalım, olur mu babacığım?
Anneciğim pengueni ye istersen önce.
Pingu'yu bitir. Pingu'yu bitir.
Önce penguenimizi yiyelim, daha sonrasında da bu neymiş?
Sen bunu bitir önce.
Bu neymiş? Baklavalı çikolataymış. Hem baklava hem çikolataymış. Karan sevdin mi?
Sakin.
Doydun mu?
Dört.
Ha tamam o zaman doyduysan.
E şimdi parka oynamaya gidelim mi çocuklar?
Abi.
Birazcık kaydıraktan kayalım mı?
Arel piknik mi yapmak istiyorsun hala? Sevdin mi pikniğimizi?
Yumurta.
Tamam.
Daha fazla piknik videosu gelsin mi?
Baba.
Arel. Arkadaşlar biz gece parka geldik. Uyuyamadık, biz de kalkıp parka geldik değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, hem park bu saatte çok güzel oluyor diye.
Ben de aa, parka gidelim dedim.
Evet.
Sonra da parka geldik.
Evet. Çok eğlenceliymiş gece parka gelmek değil mi?
Evet.
Birazcık korkunç gibi sanki aslında hava böyle karanlık olduğu için ama yine de çok eğlenceli. İşte geliyor. Hoş geldin.
Aç geldi.
Ne yapıyorsun?
Bu kaçacak.
Kaçacak mısın? Ama sen hiç durmuyorsun ki, sen hep ben geliyorum sen kaçıyorsun. Bak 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 nereye girdi yaramaz ya. Ne yapıyorsun burada ya?
Ben hadi.
Çıksana. Gel. Gel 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 gel. Arel'e bakalım, Arel ne yapıyor? Arel yine mantarlara gitmiş ya. Arel yine yarışma yapıyor galiba. Karan gel bakalım mı? Gel bakalım Arel ne yapıyor? Galiba yine kendi kendine yarışma yapıyor. Arel ne yapıyorsun?
Ben anlıyorum.
Acaba diğer mantarların oraya mı gitsek? Orada bir tane daha var ya. Hadi oraya gidelim. Koşma, koşma diyorum sana. Koşma. Bekle beni. Bak haylaza, bak haylaza. Aa, şu şaşkınlara bakın. Burada bir şeyler yapıyorlar. Babası da orada, Karan da orada, Arel de burada. Bunlar burada olduğuna göre ben gidip bir yaramazlık yapayım.
Uh-oh.
Ne yapacağımı buldum. Hadi bakalım, bunlar buradayken beni fark etmeden ben şöyle gideyim. Onların arabalarını alacağım.
İşte neredeydi arabaları? İşte burada. Bakın. Hadi bakalım. Şimdi ben bu arabayı götüreyim.
Uh-oh.
Saklamam lazım. İki tane var. Hangisini alsam ki acaba? O piti piti, karamela sep, neyse ya, şunu alayım en iyisi ben. Hadi bakalım. Burada da başka çocuklar da var. Kimse beni görmeden ben şunu alıp kaçırayım hemen. Of ya, ben bu tarafa götürüyordum. Şimdi de bu tarafa geldiler. Bari tekrar döneyim de şöyle. Ha, bu tarafa doğru kaçırayım, ne yapayım? Nereye gidersem de oradalar ya. Şöyle gideyim bari bu tarafa, bu tarafa. Bunlar beni görmeden bu arabayı alıp kaçırmam lazım. İşte gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, arabamızı sakladık. Bu haylazlara görünmeden bir yere saklanıp izleyeyim bakayım.
Uh-oh.
Arabalarının kaybolduğunu öğrenince ne yapacak şaşkınlar. İyi, durdukları yerde de durmuyorlar. Yine nereye kayboldu bunlar ya? Ha, bu taraftalar. Dur şuraya saklanayım da beni görmesinler.
Anneciğim artık gidelim mi? Hadi arabamızın yanına gidelim. Hadi artık arabalarımızın yanına gidelim.
Hayır.
Anneciğim ben arabalarımızı getireyim o zaman buraya, tamam mı? Bekleyin siz burada, ben de arabalarımızı getireyim. Arabalar neredeydi? İşte burada. Aa, diğeri nerede arabaları?
Uh-oh.
Biri burada, diğeri yok. Başka bir yere mi koyduk acaba? Ama yan yana koymuştuk. Nerede ki arabalarımız? Aa, hiçbir yerde yok. Şuna bakın arkadaşlar, arabamızı bulamıyorum. Arel, bir şey soracağım anneciğim, bir dakika dur. Ay bu da beni görünce kaçıyor. Arel. Anneciğim bir saniye, bir bekle beni. Arel diyorum. Arel, yaramaz Arel. Karan sana sorayım o zaman anneciğim. <laughs> Anneciğim neden kaçıyorsunuz benden? Bir şey soracağım size, gitmesenize ya. Ya bir şey soracağım size, bir gitmeyin ya. Ya bak şunlara, hepsi birden kaçıyor ya. Ya bir şey soracağım, bir durun ya.
Nanik nanik nanik.
Bak hiçbiri beni duyuyor mu? Oğlum bir beni dinle çocuğum. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Niye kaçıyorsunuz ya?
Nanik.
Çocuğum bir dinleyin beni. Aa, bunlar beni duymuyor ya. Ya beni duymuyor musunuz? Görünmez mi oldum ben ya?
Uh-oh.
Ya çocuklar bir şey soracağım. Bir dakika durun bir ya. Aa, size diyorum size. Ne kaçıp duruyorsunuz? Anneciğim beni duymuyor musun? Oğlum Karan. Karan bak buradayım. Aa, anneciğim sana söylüyorum. Aha, bunlar da benden kaçıp kaçıp duruyor. Araba da yok ortada. Ya çocuklar bebek. Ya arabamız yok, bir duyun beni ya. Of anneciğim arabamız yok diyorum, bir duy beni ya.
Karan beni duymuyor musunuz? Görmüyor musunuz anneciğim?
Nanik nanik nanik.
Aa, bunlar beni resmen görmüyor ya. Ben görünmez mi oldum ya ben? Çocuklar. Ya bunlar, bunlar ben yokmuşum gibi oynuyor. Delireceğim şimdi. Şunlara bakın. Anneciğim bak nerelere giriyorlar bir de. Anneciğim ya beni niye duymuyorsunuz? Duysanıza ya.
Yemeyeceğiz.
Aa, çıldıracağım şimdi. Ya beni görmüyor musunuz ya? Buradayım, burada işte, buradayım. Aa, anneciğim. Ay hiçbirisi bana bakmıyor. Arabamız da yok. Nereden bulacağım ben şimdi arabamızı ya? Of. Nasıl gideceğiz biz eve peki? Hiçbir yerde yok. Şuna bakın arkadaşlar. Arel'le Karan da Mustafa da beni duymuyor, görmüyor.
Uh-oh.
Ha, şurada da bir kedicik varmış. Pis, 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 pis. Gel kedicik gel. Gel kedicik, birlikte arabamızı arayalım. Kedicik. Bak burada kedicik. Aa, bak bak işte burada. O da, o da beni duymuyor. Kedi. Pis, pis, pis. Aa, kedi bile beni duymadı ya. Kimse beni duymuyor ya. Of, nasıl yapacağız ki arkadaşlar? Çocuklar bir duyun beni ya. Arel, Kara, Mustafa, arabamız yok diyorum size ya. Bir duyun ya. Bakın bir duyun beni, duyun artık <laughs> ya. Nereye kaçıyorsunuz ya? Anneciğim beni duyuyor musun? Karan beni duyuyor musun? Ya çıldıracağım şimdi. Ya beni bir duyar mısınız? Çok önemli bir şey söylemem lazım size çocuklar. Of anneciğim bakın bir gelin ya.
Yemeyeceğiz.
Ay yazık, üzüldüm bu kadına ya. Her yerde arabayı arıyor ama o değil de çocukları da bunu görmüyor, duymuyor. Neyse aldığım yere geri koyayım bari de sevinsin, yazık. Ben başka zaman kaçırırım bu arabayı. Hmm, tam da fırsatını yakalamıştım aslında ama neyse. Hadi bakalım geri bırakalım. Ay niye çekemiyorum ben bunu? Ha, kilitlemişim. Evet hadi bakalım aldığımız yere koyalım. Şuradan mı almıştım ya? Evet buradan almıştım. Ay işte tam olarak şuradaydı galiba. İyi, kadın delirecek şimdi bunu burada tekrar görünce. Hı, işte oldu. Hadi kaybolayım ben, bunlar beni yakalamadan.
Ya bir bak Mustafa, bak buradaydı arabamız. İşte bak.
Aha, bulduk bebek arabasını.
Hayır yoktu ki o burada.
Ya burada değildi diyorum size. Geldim baktım yoktu. Aramaya gittim her yeri.
Sen bizi de aradığını söylüyorsun. Bak biz buradayız.
Ya nasıl buradasınız? Sizi zorla ben getirdim ya buraya.
Kendimiz geldik.
Ya nasıl kendiniz geldiniz?
Biz kendimiz konuşmadık ki, hayal mi kuruyorsun?
Ya bak bu araba burada yoktu. Yoktu değil mi arkadaşlar? Yoktu işte burada. Ben geldim baktım yoktu. Of. Bunlar da yine aldı başını gitti. Neyse en azından arabamızı bulduk. Ama bunu kim aldı da götürdü anlamadım ki, bunlar burada yoktu. Neyse ben daha fazla çıldırmadan ben daha fazla çıldırmadan bunları alıp eve götüreyim bari. Arkadaşlar ben Arel'le Karan'ı alıp eve dönüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.